Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün yine onun bunun çocuklarını banlıyoruz serimizde birlikteyiz. Bugün yine hileleri banlayacağız. Bakalım Miramar haritasındayız. Hemen başlayalım. Discord'da İbrahim abiniz var, Emre var, Onur var. Onlar da yayını paylaştım, izliyorlar. Da bunu böyle yavaş izlemeyelim. Ya bu tür incelemelerde hep böyle baştan sarıyorlar abi ya. Paraşütle atlarken adamın ben hile olup olmadığını nereden bileyim dayı ya. Kanka e, banlamışlar demek ki önümüze çıkıyor. Şu an ben inceliyorum. Bazen hile, hile olmayan da çıkıyor ama. Şimdi atladı bot. Bak. Bir de bu sezon ha, sa- saçından belli bu sezon oldu. Bak şimdi. Haydi dayı be. Şimdi arkadaşı üç numara bir yumruk attı. Bakalım ne yapacak. Bak şimdi. Bak bak. Bak bak bak. O tek ha, orada iki kişiler ya, teke teke gidiyor. Yo, arkadaşı aldı. Head vurdu abi de, head vurdu. Aynen aynen aynen, bak bak bak. Bak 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 bak. Onun bunun çocuğu karaktersiz. Baba. Lan oğlum sen nasıl? Ya ne diyorsun ya? Aynen öyle. Bak. Evet. Ya bir bo ya bot yakalayacak ya bir tane bir şey yakalayacak. Ama şu an adam yok. Bizde gözükürdü adam olsaydı. Aha baba var bir tane solda. Baba baba baba.
Bir de baba. Bir de botu yumrukluyor abi, botu tava atıyor ya. Ya bu e, yüzde yüz onun bunun çocuğu. E, bunda ama ne var şimdi? Neyi seçeceğiz? Röntgen var. Du Mermi hilesi, silah tepmesinde duvar hilesi tut. Otomatik nişan mı? Oto var var, head vuruyor. Otomatik hasar da olabilir. Dur yanlış. Şöyle yapalım. Ve diğer kötü amaçlı takım kurma. Bunu böyle yollayalım. Devam et. Yenisine geçelim. Ya valla izledikçe sinirlerim bozuluyor ama yapacak bir şey yok ya. Bunlar harbi onun bunun çocuğu. Bak bu da bu sezon ha. Bak bir de sezon ikiden beridir oynuyor ya. Saç modelinden belli. Sezon sezon ikiden beridir oynuyor ya. Ha tekli oynuyor. yüzde yüz hile. Tekli ise yüzde yüz hile. Abi ben tekli moddaki kadar hile görmedim ya. Ha eşli tekli. Bak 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 bak. Sen o adamı nereden gördün? Hıyar. Nereden gördün de kavra geçiyorsun da yatıyorsun da ses çıkartmıyorsun. Allah'ım ya, çıldıracağım ya. Dayı çünkü teklide rank kasmak çok zor. Herkes röntgen açıyor. Röntgen açmadıkları zaman çünkü hiç ummadıkları anda ölüyorlar. Tekli olduğu için. Hah. Bak arabaya bindi. Gidiyor. on üç kişi var. Adam sa adam sadece Pochinki Pochinki'de durarak on üç kişi kaldı. Tam bir yılanmış ya bu. Hem hile hem yılan. Bak. Ya sen nasıl bir karaktersin? Ee, aynen aynen. Hem de yatarak sprey atıyor. Ama bak hile hile ama pusarak ha. Pusarak hile. Bu tam taktik ya. Hileyi belli etmiyor hıyar. İyi, senin yatışını mı izleyeceğiz biz? Hızlı hızlı. Alana gitmez, daha da gitmez. Dayıcım daha da gitmez. yedi metre var. Girmek zorundasın. Bu kamyonun kasasından çıkacaksın.
Burada bir düze alalım, yavaş izleyelim. Şimdi arkasından adam geldi. Ama o sesi ben de aldım, o da almış olabilir. Arkasından gelen adamın sesini ben aldım. Temelli kolsuz abi. Dayı şimdi bu adamda ihlal var da. Bu adamda röntgen var gibi sadece ya.
Aynen.
Ben bu adamda başka bir şey sezemedim ki. Ben bu adamı sadece... Yok ya, yere yatıp sprey atıyor baksana. Bunu röntgenleyelim. Lan bir de adamlar sezon ikiden, sezon ikiden beridir oynuyorlar ya. Ya abi hesabını niye riske atıyorsun ya? Aa, pub, konfi, konfiye de çözüm bulmuş P U B G Mobile. Konfiklilerin hepsini haşırttı Blackburn banlıyorlar. Tabi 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 tabi. İs, isim vermeyeyim de iki üç kişi de banlanmış. Ya baba konfiye çözüm bulamıyorlardı. En sonunda bulmuşlar konfiye. B Ş N oynuyorlar. Aynen aynen. <laughs> Emre anlar, Emre anlamaz mı ya? Emre cin gibi. Dayı seni mi izleyeceğiz? Aferin be, aferin be. Baba ben ya konfiye çözüm bulamıyorlardı, en iyisini yaptılar ya. Dayı adam bir sprey atıyor. Bu eşli livik haritası. Bas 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 tabi canım bas. Haydi.
Bunda bir şey yok.
O adam gözüküyordu değil mi? O adam gözüküyordu değil mi? Gözüktüğü için vurdu o adam değil mi?
Aynen, en başta gözüküyor.
Dur bir daha bakacağım ya. Bu adam hile olmayabilir ya. Onlar öldüğü için yediremediği için yediremediği için bakacağım. Hadi dayı göster be. Vay adam güzel oynuyor gibi ya. Şimdi bilemedim ki ya. Ya ben bu adamı e, emin değilim deyip göndereceğim ya. Ben bu adamı şey yapamadım. Yenisine geçelim YouTube. Yenisine geçelim. Ben bu adamı çok ayıkamadım ya. Şimdi adam hile değildir. Boşuna adamı bildirmeyelim. Zaten biz incele, inceledikten sonra bunu e, P U B G Mobile'in kendisi de inceliyor gençler. Yani ben burada ihlal bulundu deyip gönderip de pat diye ben gönderdim diye banlamıyorlar. Benim üzerime de inceliyorlar. Ne kanka? Tabii canım. Arabayı çıkartamadılar oğlum, ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Delilere bak ya. Oğlum arkadaşın kaldı, arkadaşın. Ha. O, oğlum ne yapıyor? Oğlum ne yapıyorlar? He bak bak adam var. Oğlum ne hile değil lan. Al altı x'e sprey attı ondan öyle. Bak bak. Düşman görüldü mü atıyor? Ne yapıyor bu ya? Arabayı o kullanıyor. Ya bırak dayı bu ayakları ya. Bırak bu ayakları ya. Bak arkadan da araç geldi. Tabii canım. Bak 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 her yeri nasıl sisliyor. Şimdi olay burada başlayacak.
Oy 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 oy, ortalık karıştı lan. Böyle fightlar severim ha. Her tarafta adam. Aa baba baba. Lan oğlum. Onun bunun çocuğu. E-sporcu seni. Bak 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 bak. Dayı hilesin hilesin ama biraz biraz kolsuzluk var ya. Kolsuz kolsuz. Ya adamın götünü mü izleyeceğiz dayı, haydi ya. Ya bu adam da yüz...
Bu adamda bir kere röntgen var.
Röntgen abim yüzde yüz var zaten. O Allah'ın emri. Bak. Baba eğim nasıl oraya kayıyor? Baba baba İbrahim bak. Emre Onur. Baba eğimi baba. Bak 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 bak. Baba bombaya. Ya o salak ya, salak ya. Oo lan attı oyu, ben sekti zannettim oyu bombayı. Bak. Son bir kişi mi? Yo, bitti. Ya dayı yüzde yüz ile ya. Şimdi buna ne yapacağız? Buna şimdi rö röntgen, röntgen kötü amaçlı takım kurma.
Röntgen, silah tepmesi.
Başkalarına da rank kastırıyor. Ee, yüksek zıplama, kötü kötü amaçlı istis, istismar, diğer silah tepmesini değiştirme. Tamam. Tamam İbrahim, görüşürüz. <laughs> Banlıyoruz, banlıyoruz. Otomatik nişan duvar hilesi. Ben buna bir dayı silah tepmesini değiştirmesini de diyeceğim. Devam et diyeceğim. Onur görüyor musun abi? Emre Onur. İşte biz bunlar yüzünden rank kasamıyoruz abim, görüyorsun değil mi?
Aynen öyle. Eksiği bir yiyoruz. Toparlamak için bir saat uğraşıyoruz.
Tabi bunlar yüzünden siz benden azar istiyorsunuz bazen eksi yediğimizde, biliyorsun değil mi? He? Ne oldu lan buna? Bebeğim ne oldu sana? Ha? İncele tekrardan. Bizi uğraştırıyor iki iki ya. Aç aç aç. İn inceleyeceğiz tabi, aç. Son bir iki bir iki kişiyi daha inceleyelim ama daha demin ki hileye bayıldım. Başta arkadaşına şey yapması. Ço çocuğa yaptığını görüyor musun? Kışkırtma yapıyorlar takım arkadaşlarına. Haydi bakalım. Evet, setli metli, Joker setlisi.
Bak. Bak. Oo, Uzi yükseltilebilir Uzi. B Ş N eşli. Yo B Ş N değil, üç N eşli. Kar doksan sekiz filan. Hadi bakalım. Bunlar şey hesap G class. Tamam da bunda özellik atıyor ya. Buna buna şimdi şey yapamayız ki ya. Hile olup olmadığını anlayamayız ki. Dayı bir kere özellik attı. Bak o adamın
Ne gördüm?
bir zaten yerini gördü. Şimdi ben bu adamı nasıl şikayet edeyim dayı? Hile atmadan olması lazım. Bu arada kaste senin nece o be, top gibi o ya. Ya be dayı ben bu adamı şimdi baş birisinin hakkına da girmek istemiyorum Onur. Emre. Şimdi bak bu adam özellik attı. Hesabı o kadar değerli. Ama gidip de şimdi bu adam başka bir yerden gelen bota kar doksan sekiz çekerse ya da adama T dört yüz beş yüz metrelerdeki adama, üç yüz metrelerdeki adama. Tamam, bu, bu botun sesini aldılar. Tamam abim sensin. Ya şu an bu adamda hile olup olmadığını anlamak istiyorum. Hadi hadi dayıcım, hadi dayıcım. Ne yapıyor lan bunlar? Bir saattir dolaşıyor. Adam arıyor gibi ya. Bu adamlar hile değil gibi ya. Yani boşa filan sıkıyor zevkine, takılıyor buralarda. Adam zevkine, ben demiş ki ben buralarda takılayım demiş ya. Vallahi ben bu adamın hile olacağını düşünmüyorum. Aa şimdi dur bakayım bir. Bu adamı gördü mü? Gördü, gördü mü bu adamı?
Ben emin değilim dayıcım. Lütfen emin değilim. Emin değilim. Yo, normalde böyle hesapların kilodunu yırtmak lazım ama emin değilim. Baba, ı-ı, emin değilim. Son bir hesap daha izleyip videomuzu burada bitirip Tarzan abiniz Brawl Stars yayınına geçecek. Oradan da e, ne oldu dayı, açsana. Aa ne oldu oğlum, bu üç saniye diyor. Son bir hile üç dakika diyor. Hadi bakayım. Daha yeni, taze. Taze taze. Taze bir hesap. Güzel bir hesap. İncelemede yine takılmış. Bir de silah bulabilse hile olup olmadığını anlayacağız. Hadi bakayım. Takımlı Ü Ş N. Siz Avrupa sıralamasına mı kasıyorsunuz be bitoşkalarım? Abi Toki'yi lootlamayı bundan sevmiyorum işte. Şey Emre Onur. Loot çıkmıyor adama, baksana ya. Allah aşkına kafayı yersin. Ah pompik buldu. Şuna bak ya. Koskoca Toki'den bir tek pompalı çıktı. Kask yok. Bak burada bu, bu adam bak bak. Bunun sesini almış da olabilir.
Bot var.
Ama bak sesini almış da olabilir, almamış da olabilir. Bak şimdi. Şimdi anlayacağız bunu ya. Bu adamda bir hile var ama ben sezdim. Hile olduğunu biraz sezdim. Yani bir sezinti var. Böyle bir... Oğlum kuzgun seti mi var bunun üzerinde?
Evet.
Bu bir de yeni, daha taze kan. Kuzgun setli adamı banladık. Hadi bakalım. Hiç endeye kafandaki kuzgun seti olmuş mu? Hı? Kombin de yapamıyor ki. Şimdi dur. Şimdi mevzu derin. Şimdi dur. Haydi Emice, haydi Emice. Bak. Bak eğim ona kayıyor ha, arkadaki adama kayıyor. Bak eğimi arkadaki adama da kaydı bak. Bak. Bak.
Çok merak ediyorum ya. Dur dur ya. Abi bu adamı çok merak ettim şimdi ya şu an. Hap içiyor. Dayı hadi hızlı ol dayı be. Dayı bir tık hızlı ol ya. Merak ettim ya. Bak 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 bak. E, gördünüz mü?
Solda yatana eğimi
Ee, aynen gördünüz değil mi onu? Yakaladınız. Bak bak bak. Direkt bitir. Onun bunun çocuğu direkt bitir. Dayı bu adam da var ya. İhlal bölümünde yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz röntgen var bak. Yüzde yüz, yüzde yüz röntgen var. Yüzde yüz, yüzde bir milyon. YouTube yeter. Kuzgunluğu da banladık. Ya böyle arada yani bu bunu daha sık çekmek istiyorum. Yorumlara yazın. Çekeyim mi bunu daha sık? Onun bunun çocukları part iki. Daha önce hileleri banlıyoruz serisi çektik ama onun bunun çocukları adlı bu şey e, part ikisi. Valla e, YouTube ben bunları şey yaparken sinirleniyorum ama bir yandan da içim boşalıyor. Bunlar tam bir onun bunun çocuğu. Karaktersiz it bunlar. İt it it. Bunlara var ya, ben videoda olmasak şimdi ağır kelimeler kullanırım ama bunlar biz biliyorsunuz benim küfürüm var. Onun bunun çocukları diye. Bunlar onun bunun çocukları. YouTube. Onur Keşe vardı. Ee, Emre vardı. Keşe e, sesi yok ama Keşe de vardı. Emre var, Onur var. Onlar Discord'dan sesi gelmiştir. Seslerini fullledim ama az geliyor yine de. E, onlarla birlikte onlara yayın paylaştım. Onlarla birlikte inceledik. Bu banlama işini, yani banlama tarzı bu videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Emre
ve abone olmayı unutmayın.
Emre sen abim. Emre uyudu.
Vallahi ne, ne desem boş, bu hilecilerin hepsini Allah ne biliyorsa yapsın orada.
Aynen öyle abim. Görüşürüz YouTube. Bay bay.